T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Bülent Korucu'nun Yalnız ve Öfkeli Ekim Alptekin başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Belki de başlığı kafaları karıştıran adam diye atmalıydım. Geçmişi, ailesi ve düşünsel yapısı itibarıyla Erdoğan'la birlikte anılması zor isimlerden biri. Fakat her yeni gün ve yeni bilgi onun Erdoğan rejiminin taşıyıcı kolonlarından olduğunu doğruluyor. Bunu sadece bir kişi değil, tipoloji olarak düşünmek gerekir. Tıpkı babası Mustafa Sevinç Alptekin'in dava arkadaşı Doğu Perinçek'te olduğu gibi Kamil Ekim Alptekin'in de bu imkansız aşka nasıl ve ne karşılığında tutulduğunun cevabı önemli. Ekim Alptekin ismi Sedat Peker'in ifşalarından sonra yeniden gündemde. Hem de daha öncekilerden farklı biçimde kirli ilişkilerin odağındaki bir isim olarak. Amerika Birleşik Devletleri'nde hakkında yakalama kararı çıkarılmasına yol açan alengirli işlerini Türkiye'de en azından belli çevrelerde kahramanlık olarak satabiliyordu. Benzer operasyonlara ülke içinde de kalkıştığı ortaya dökülünce gardı düştü. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dava konusunda Reza Zarrab kadar bile destek bulamadığı için yaşadığı burukluğa yeni tartışmaların öfkesi ekleniyor. Yer yer yandaş medyadan yediği darbeler yüzünden öfkesine yenildiği ve kendini savunurken bazı sırları faş ettiği görülüyor. Muhalif görünümlü medyaya verdiği örtülü desteğin taktiksel değerini anlamaktan aciz havuz gazetecilerine kızıp sonunda yorganı yakarsa şaşmamak lazım. Ekim Alptekin kullanılıp atılmaktan ve ortada bırakılmaktan endişe ediyor. İçeride Uğur Dündar gibi isimleri dövmek için ismi yıpratılıyor. O da Korkmaz Karaca ve Sezgin Baran Korkmaz'a dair söyledikleriyle bildiklerinin ucunu gösteriyor. A K P'li bir siyasetçinin Korkmaz'a referans olduğunu açıkladığı programda Sezgin Baran Korkmaz'ın siyaset, bürokrasi ve yargıda rüşvet dağıttığını da vurguladı. Endişeyle güçlenmiş kırgınlığının en iyi ifadesini yine kendi cümleleri içinde buluyoruz. Ne yazık ki halkımız Sezgin Baran Korkmaz gibilerine inanıyor, seviyor, biz yokuz. Öyle bir duruma düşmüşüm ki beni savunanlar sadece aşırı milliyetçiler. Uber şoförleri filan beni çok sever. Ben bu muyum? Alptekin, Karaca ile de arasına mesafe koyuyor ve ön alıyor. Korkmaz Karaca'nın mega varlık yöneticisi Çağlar Şendin'le birlikte V I P kapısından geçtiğine şahit oldum. Bunu A K P içinde tanıdığım isimlere şikayet olarak ilettim. Benim şirketlerime çökmeye çalışan bir şirketin yöneticisiyle Korkmaz Karaca'nın ilişkili olduğunu ilettim. Sezgin Baran Korkmaz'a kötü bir haberi de var eski ortağının. MASAK'ta onun hakkında yeni bir rapor hazırlandığını ve asıl raporun bu üçüncü olacağını bildiriyor. Raporun kurumda hala bulunan vatan ve milletini seven devlet memurları tarafından yazılacağını ileri sürüyor. Milli kahraman olmayı beklerken yalnız bırakılmak belli ki Alptekin'in içinde fırtınalar koparıyor. Bu dava Hakan Atilla davası kadar mühim bir dava olmasına rağmen Türk hükümeti genelde sessiz kalmayı tercih etti. Neden?
Kendi sorusuna verdiği cevapta bu kırgınlığı gözlemlemek mümkün. Neden sessiz kalındığını bilmiyorum. Fahrettin Bey'in açıklamasında Amerika'daki yargı sürecine saygımızdan dolayı bugüne kadar sessiz kaldık deniliyor. Ama bu sessizlik biraz yanlış anlaşılmaya vesile olmuş olabilir. Duruşma öncesinde en azından bir açıklama yapılması isabet oldu. Yoksa savcının eline çok önemli bir koz verilecekti. Türkiye Cumhuriyeti zaten iddiaları yalanlamadı gibi bir şey söylenecekti. Gazeteci Aslı Aydıntaşbaş'la yaptığı kısa süreli evlilik ve düğünleriyle medya mahallesinin de tanıdığı Ekim Alptekin'i çözmek için hayat hikayesine de göz atmakta yarar var. Kendi anlatımlarından özetleyerek sunayım. bin dokuz yüz seksen bir yılında dört yaşındayken ailesiyle birlikte Hollanda'ya taşınıyor. Babası eyalet düzeyinde danışman olarak iki yıllık kadroyla gidiyor ama uzun süre kalıyorlar. Ekim isminin Türkiye İşçi Partili babası için on yedi Ekim devrimiyle ilgili bir anlam taşıdığını söylüyor. Baba Mustafa Sevinç Alptekin altmış sekiz kuşağından. Üniversite eğitimini iki bin birde hukuk ve ekonomi mezunu olarak tamamlıyor ve iki bin ikide Hollanda Meclisi'nde kısa bir staj yaptıktan sonra bir yıllığına Amerikan Kongresi'ne uzanıyor. Hollanda'ya dönünce önce yine parlamentoda, ardından Interpol Fransa'da çalışıyor. Kendi anlatımlarından da anlaşılacağı üzere sabit ücretli ve orta gelirli bir memur olarak hayata atılıyor. Nasıl zengin olduğunu sorusuna verdiği cevap aslında Sezgin Baran Korkmaz'dan çok farklı değil ama daha sükseli. iki bin dörtte Interpol'den sonra tekrar Hollanda'ya döndüm. Türkiye çok ciddi bir kalkınma sürecine girmişti. İnsanlar her yerde Türkiye'de ne oluyor, orada ne iş yapabiliriz diye sorular yöneltiyordu. Bir süre sonra bu insanlara resmi danışmanlık çerçevesinde hizmet vermeyi düşündüm ve Innovo şirketini kurdum. Birkaç müşterim oldu, biraz para kazandım. Sonra havacılığa yatırım yaptım ve o iş biraz büyüdü. Sezgin Baran Korkmaz'ın hikayesine benziyor. Sadece onun Avrupa görmüş ve biraz da mürekkep yalamış hali. Hikayeleri ve yaptıkları iş yollarının kesişmesine vesile oluyor. Onlar aslında madalyonun iki yüzü kadar birbirlerine yakın ve aynı yolun yolcusu. Diğer küçük fark da Sezgin Baran Korkmaz'ın daha kirli işlerde kullanılan maşa olması. Alptekin Türk-Amerikan İş Konseyi Başkanı sıfatıyla Erdoğan rejiminin uluslararası operasyonlarını icra ederken Sezgin Baran Korkmaz gibilerine hem iş paslıyor hem de onları kirli işlerin paravanı olarak kullanıyor. Aralarındaki ilişkiyi basitleştirmeye ve uzak göstermeye çabalasa da Sezgin Baran Korkmaz kendisine birçok kapının Ekim abisi tarafından açıldığını belirtiyor. En bilinen kapı Kingston kardeşlerin kara parasını getirip aklamak.
Kingston kardeşlerin Türkiye'de kurduğu Mega Varlık şirketinde yönetim kurulu üyesi olmayı hata olarak niteliyor. Kastettiği hata böylesine güçlü ve kalıcı iz bırakması galiba. Erdoğan satranç oynarken rakibin taşlarına da karar vermeye çalışan ve bunu büyük ölçüde başaran biri. İktidarının uzun ömürlü olmasını borçlu olduğu şeylerden biri de bu. Atatürk'ü modellediği için kimin hangi ölçülerde muhalefet yapacağına da karar vermek istiyor. Yerli ve milli muhalefeti de inşallah biz tesis edeceğiz sözleri niyetini fazlasıyla açık ediyor. Saadet Partisi'nde Oğuzhan Asiltürk çıkışı, İyi Parti'den ayrılan Ümit Özdağ, C H P'den kopardıklarıyla partileşen Muharrem İnce, oyunu açık oynadığı kısımlar. Oysa muhalefet partilerinin bilerek ya da bilmeyerek Erdoğan rejimine payanda olduğu alanlar ve konular çok daha önemli elbette. Ekim Alptekin, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bağımsız görünümlü destekçiler oyununun baş aktörlerinden. Ama aynı zamanda içerideki yerli ve milli muhalefet kurgusunun perde arkasındaki operatör. Sezgin Baran Korkmaz ve Korkmaz Karaca ise yardımcı rollerde. Daha çok bilinen A B D operasyonlarını sonraki paragraflara bırakıp herkesin yeni duymuş gibi yaptığı yerli ve milli muhalif medya projesine göz atalım. Sezgin Baran Korkmaz'ın deşifre olmasıyla birlikte kuklacısı Alptekin de gözüne far tutulmuş gibi yakalandı. Borajet'e çökerken yandaş medyayı koordine etmeleri biliniyor. Bugünlerde ise muhalif görünümlü medya konusundaki maharetleri konuşuluyor. Artı bir televizyonun kuruluşundan kapanışına kadar pek çok inisiyatifi Alptekin kullanmış. O ben sadece reklam verendim dese de kanalın iyice kontrolden çıktığını görünce kapatın artık talimatı verecek kadar etkili biri. Yerli ve milli muhalefet projesini anlamak için Cumhuriyet Gazetesi'nin ele geçirilme sürecine bakmak yeterli. Yönetimden uzaklaştırılmak istenen kadroya fetö üyeliği davası açıldı. Bu gazetenin imtiyaz sahibi olan Cumhuriyet Vakfı'nı ele geçirip yayın politikasına hükmetme amaçlı hukuk davasının sopası hükmündeydi. Yayın yönetmeni Murat Sabuncu başta olmak üzere çok sayıda yazar ve çalışan cezaevine konuldu. Vakfı ele geçirme operasyonuna direnebileceklere gözdağı verildi. Sonunda Erdoğan yargısı gazetenin yönetimini Alev Coşkun ve ekibine verdi. Bu arada ceza davasında meslektaşları aleyhine verdikleri ifadeler utanç vericiydi. İdeolojik açıdan Erdoğan'a daha uzak gibi görünen ekibe gazete altın tepside sunuldu. Böylece yerli ve milli muhalefet projesinin medya ayağının önemli bir etabı tamamlanmış oldu. Uğur Dündar, Yılmaz Özdil polemiğiyle gündeme oturan Artı bir T V olayında gelinen noktanın özeti ise şu.
Ekim Alptekin perde arkasındaki sermayedar. Tuncay Molla Veysoğlu ve Uğur Dündar gibi isimler bu gerçeği ayrılma aşamasında fark ettiklerini savunuyor. Alptekin'in başka işlerdeki ortakları örtücü olarak kullanılıyor. Pekala neden bu yola başvuruluyor? Amerika'da Michael Flynn'la anlaşırken neden şeffaf olunmadıysa o sebeple. Tezlerinin bağımsız görünümlü birileri tarafından seslendirilmesinin daha etkili olacağını düşünüyorlar. Kübra para verdiği röportajda stratejisini ağzından şöyle kaçırıyor. Bizim söylemlerimiz Amerika'da satın alınmıyor. Darbeden önce de bu malum yapının ne kadar tehlikeli olduğunu anlatmak için kolları sıvamıştık ama Amerikan kamuoyu nezdinde başarılı olamamıştık. Amerikalıların kendi güvendikleri kişiler tarafından yapılan bir araştırmaya daha farklı bakıp bakmayacakları aklıma geldi. Alptekin, Donald Trump'ın eski ulusal güvenlik danışmanı Michael Flynn'la anlaşıyor. Hollanda merkezli Unovo B V adlı şirketi üzerinden Flynn Intel Group'a beş yüz otuz bin dolar ödeme yaptığı anlaşmanın konusu, Amerika'da Fethullah Gülen'in aleyhine yazılar yazılması ve FETÖ'nün oradaki çalışmalarının araştırılması. Yarım milyon dolardan fazla parayı kendi cebinden verdiğine inanmamızı bekliyor. Amerikalı savcılar buna inanmadıkları için hakkında otuz beş yıl hapis cezası talep eden bir dosya hazırladı. Alptekin, kumpas, lobi kanununa muhalefet ve federal görevlilere yalan söylemek suçlamalarına muhatap. Avusturya'da tutuklanan Sezgin Baran Korkmaz Amerika'ya iade edilirse işin rengi değişebilir. Kanunlara aykırı lobi faaliyetinin Amerika vergi mükelleflerinin cebinden finanse edilmesi de gündeme gelebilir. Lobi adı altında icra ettiği kanun dışı faaliyetleri Erdoğan rejimi adına yaptığını inkar etmek için Türk hükümetiyle belli bir koordinasyon vardı denebilir belki ama yalnızca bilgi verme amaçlı dese de Flynn'a gönderdiği ve savcılara teslim edilen bir maildeki "Bugün Ankara'da bazı görüşmeler yaptım. Sözleşmemizin gizliliği, bütçesi ve kapsamının tartışılması konusunda bana yeşil ışık yakıldı" ifadesi savunmayı çökertiyor. Flynn'ın meşhur Gülen iade edilmeli temalı makalesinin yayından iki gün önce kendisine gönderildiğini de itiraf ediyor. Eski C I A Başkanı James Woolsey, Alptekin'in iki Türk bakanı Flynn ve kendisiyle buluşturduğunu ve Fethullah Gülen'in kaçırılmasının konuşulduğunu öne sürüyor. Alptekin bunu yalanlıyor ancak başka bir bağlamda söylediği bir cümle kafa karıştırıyor. Toplantının ertesi günü Woolsey ile öğle yemeğinde buluşuyor ve iddiasına göre sürpriz bir teklifle karşılaşıyor. Woolsey on milyon dolarlık bir teklifle geliyor. Tesadüfe bakın ki kaçırma konusu konuşulurken de aynı meblağ gündeme gelmişti. on milyon dolar karşılığında size ne vaat etti sorusuna cevabı inandırıcı olmaktan uzak. Woolsey, Fethullah Gülen'in Amerikan kamuoyu nezdindeki yanlış algısını değiştirmek için çok geniş bir araştırma sonucunda yoğun bir lobi çalışması gerçekleştirmeyi taahhüt etmiş. Aynı işi Flynn'in yarım milyon dolara yaptığı düşünülürse, Flynn'in şirketinden çalışan birinin bu teklifle gelmesi hayatın olağan akışına uygun düşmüyor.
Eski C I A başkanının kaçırma planı iddiasındaki cevabı ise fazlasıyla absürt. Ağırlıklı olarak Trump'ı utandırmak için olduğunu, yanı sıra da Flynn'ın ismini lekelemek için yapıldığını düşünüyorum. Alptekin, Amerikalı savcı haklıysa, yani C I A başkanını devşirmişsem milli kahraman, değilse masum olmam lazım ama ikisi de olamıyorum diye yakınıyor. Ondan bir Reza Zarrab çıkar mı sorularına Azeri asıllı eşim Nigar beni vurur karşılığına veriyor. Erdoğan, Ekim Bey'in gönlünü bir Ermeni güzeline kaptırmaması için dua etsin. İşin şakası bir yana, herkesin kendini kurtarma derdine düştüğü günleri yaşıyoruz. Fuat Uğur, Alptekin'e, Dilek Güngör, Sezgin Baran Korkmaz'a ağır suçlamalar içeren şeyler yazıyor. Kullanılıp atılmışlık psikolojisinin eski ortaklara çöktüğü gözden kaçmıyor. Hayatı Amerika ve Avrupa'da geçmiş biri Kapıkule'den çıkamıyor. Üstüne kifayetsiz yandaşlardan dayak yiyor. Nereye kadar tahammül edecek?